Buyur.
Azat, Azat. Neden izin verdin bu yemeğe?
Hesap mı vereceğim sana Gönül? O kadar rahatsızsan gelmeseydin. Bak, tam kadro olmasa da Aslan Beylerin çoğu burada.
Sen Elif'i sevmiyorsun bile. Sırf babaannemin canını yakmak için alet oluyorsun buna.
Ben senin gibi psikopat değilim Gönül. Ben sizin gibi Elif'i bu intikama alet etmem. Biz Elif'le beraber karar verdik bu düğün yemeğine. Ona istemediği hiçbir şeyi zorla, oyunla yaptırmam ben.
Öyle mi? Reyyan neydi peki? Konak basmaların, kız kaçırmaların falan neydi? Onlar nedendi? Aşkından mı?
Ben neyi neden yaptım seni hiç ilgilendirmez, tamam? Sen aşka konuşacak son kişi bile değilsin. Çığırından çıkmak değil aşk.
Aşk tam da öyle bir şeydir. Ama sen yaptıklarını aşkın için yapmadın. Çünkü sen Reyyan'a hiçbir zaman aşık olmadın ki.
Sen benim ne hissettiğimi nereden bileceksin?
Kendimden biliyorum. Düşününce ikimiz de aynı bataklığa saplanmışız seninle. Ama ben az buçuk da olsa seni tanıdım Azat. Sen merhametinin kölesi olmuş bir adamsın. Reyyan'a hissettiğin de bu. Senin aşk sandığın şey, mazlum gördüğün birine yardım etme çabası sadece. Aşkı tanımıyorsun sen. Tanısaydın Miran hayatınıza giremezdi. Şimdi onun yerinde sen olurdun. Sen bile isteye mutsuzluğu seçmiş bir adamsın. Aynı şimdi olduğu gibi. Ama ne olur Elif'i de bu mutsuzluğa ortak etme.
Ben Elif'e hiçbir zaman onun için çarpan bir kalp vaat etmedim. Biz beraber karar verdik bu evliliğe. Ona vaat ettiğim tek şey dostluktu. Ben yalan söylemedim.
Demek kendini böyle avutuyorsun. İyi, dene bakalım. Nasıl olsa bir süre sonra beceremeyeceksin. Ona nasıl bir kötülük yaptığını anlayacaksın. Umarım o zaman Elif için çok geç olmaz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.